Evet, bu sene ilk defa malkadın için geliyoruz da kardan ve zeytinler de geciktiği için geç kaldık. Ama bizim yerimizde gene gördüğünüz gibi.
Şimdi bu kadar ama bakacağız daha.
Bakacağız bakalım Ramazan Efendi ile. Ramazan şunları keselim mi?
Al.
Kesiver de ben çekiyorum. Abonelere selam olsun. Yani artık böyle bol mantarlı videolar çekmek istiyoruz ama Allah bereket versin. Ramazan Efendi kesiyor. Anlatmaya gerek yok herhalde. Bunun tadını bilenler bilir. Yani bunun soğuktan etkilenmiyor. Ramazan bu koloni bayağı uzun gidiyordu ama karabukların içine bakmamız lazım herhalde.
Bir bakacağız buralara bakalım. Bu ilk görünenler. Bu sene Malkadın sevdası bu kadar şimdilik. Daha da bakacağız artık otların içine.
Bak kovayı görüyorsun. Sadece 3-5 tane ekşi ot var. Şurada 5 tane mantar. Bakalım. Devamını arayacağız. Yine Fındıcak bölgesi. Gemlik. Bayırköy var. Ramazan gel. Basmışın üzerine.
Görmedim onu.
Bak. Şimdi sen bu koloniyi devam etmen lazımdı ama <clears throat> bir tane daha orada var.
Heh.
Hacı bak şuraya da bak. Şurada da olabilir bak. Bak görüyor musun bak. Bak. Yani sen aslında bu işin profesörüsün ama nasıl es geçtin bilmiyorum ben.
Ya o geçen şey, şapka gibi bulduklarımız günden buluruz gibisine gittik ama
Yani sen şapkayı arıyorsun ama şapkayı biz şimdi bu takkiyi kaybetmeyelim.
artık bakacağız buralara. Bunlar da böyle. Bakalım çıkarsa bunlar da keseceğiz artık.
Evet bir tane daha. Şurada
Kestik onu.
var ya. Evet burada kav mantarı. Arkadaşlar doğa süper. Mis gibi hava. Herkese selamlar. Biraz shorts'u uzattık. Artık böyle uzatabiliyormuş 3 dakikaya kadar. Öyle bir bildiri geldi. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.